Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz Silsüpür Temizlik ve Hizmet Teknolojileri kurucusu Tuğçe Kistiloğlu Kahyaoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım, sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba.
Bu sektöre ilgi nasıl başladı? Bir kırılma anı, bir dönüm noktası yaşadınız mı?
Şöyle oldu, eğitim hayatımdan bahsetmem gerekecek öncesinde. 42 yaşındayım ve yaklaşık bir 15 sene medya sektöründe çalıştım ben de. Radyo televizyonlarda çalıştım, radyoda yöneticilik yaptım. Televizyonda da kendi programım da oldu, haber merkezlerinde de prodüktör olarak yer aldım. Evlilik hayatımdan sonra çocuğum oldu ve medyaya dönmek benim için çok zordu. Bizim mesai şartlarımız biraz ağırdı. Şimdiki günümüzdeki televizyonculuğa da benzemiyor. Biraz daha teknolojik altyapının az olduğu dönemlerde tamamen personele dayalı bir iş gücü vardı. Dolayısıyla o mesai saatlerinden sakındığım için çocuğum da doğduktan sonra biraz kendime ait bir iş planı içerisinde bulundum. Açıkçası böyle kağıdı önünüze alırsınız, yapabileceklerinizi yazarsınız ya. Benimkisi öyle başladı. Ne yapabilirim diye düşündüğümde bir temizlik şirketinin ihtiyaç olduğunu, kendimin de bundan dolayı çok büyük bir ihtiyaç duyduğumu hissederek buraya biraz daha çözümcül yaklaşımlarla, biraz daha istihdamı arttırmayı hedefleyerek temizlik şirketi kurarak başladık.
Ne güzel. Tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Böyle başarılı bir girişimci kadını ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Teşekkürler. Eksik olmayın. Sağ olun. Biz de öyle.
Peki firmanızdan, verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalardan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Elbette. Silsüpür esasen 2016 yılında platforma dönüştü. Fakat öncesinde benim girişimim bir temizlik ürününün ihracatıyla başladı. O zaman endüstriyel temizlik ürünleri, işte bu ıslak mendil formundaki ürünler daha çok böyle kişisel hijyen olarak kullanılıyordu. Temizlik alanında çok gelişmiş değildi. En azından Türkiye'de öyle değildi. İngiltere menşeli bir markamızın distribütörlüğünü alarak aslında başladım ben
Çok güzel. Sektörüne.
temizlik sektörüne. Fakat burada en büyük ihtiyacın ve açığın hizmet alanı olduğunu fark ederek bunu biz bir platforma dönüştürme gayesi içerisinde bulunduk. Tabii gelen yıllarda bizi bu noktada platform, platform sonrası ülke geneli, ülke geneli sonrası da şu an Almanya'da da bir girişimimiz var Putzen Kutzen olarak.
Çok güzel.
Almanya'da da globalde de yer alıyoruz diyebiliriz aslında.
Çok tebrikler. Uluslararası bir proje haline gelmiş.
Evet, o şekilde oldu.
Peki temizlik platformunun kullanıcılara sağladığı avantajlar, kolaylıklar nelerdir?
Bir kere hizmet sektörü memnuniyetin yakalanması, hedeflendiği noktasında çok meşakkatli bir yer. Siz de takdir edersiniz. Hepimiz de bir şekilde bir yerlerden hizmet alıyoruz.
İstekler sınırsız.
Evet.
Tabii.
Temizlik de bunun en zor alanlarından bir tanesi.
Bunun bir standardını sağlamak istedik biz açıkçası. Temizlikte standart nasıl sağlanır orası da biraz tartışma konusu ama biz belirli şartlarda süre şartlarını belirlemek, hizmetin sınırlarını belirlemek, hizmet alanın taleplerinin karşılanma noktasında hizmet verenin de performansını arttıracak unsurları inşa ederek biraz daha kurallar, biraz daha aslında dijital altyapıyı da kullanarak bir standart belirledik. Nedir bu? Temizlik çalışanlarının en büyük sıkıntıları, en büyük talepleri hizmette ne alacağını, nereye gideceğini, neyle karşılaşacağını bilmek. Burada biz operasyon olarak gayet profesyonel bir hizmet sağlıyoruz temizlik çalışanlarımıza. Hizmet alanlar da keza öyle. Onlara da kaçta gelecek, kaçta gidecek, çağrım sistemlerimiz, mobil uygulamalarımız, kişinin nerede olduğuna kadar birçok altyapıyı sunuyoruz. Dolayısıyla evinize kim gelecek ya da iş yerinize kim gelecek, neler yapacak, sizin ondan beklentiniz ve temizlik çalışanının da orada performansını arttıracak, yasaklı hizmetin verilmemesini garanti edecek unsurlar, örneğin hayati tehlike taşıyacak hizmetlerden sakınılması. Biz böyle elle yer silmeyi de çok doğru bulmuyoruz.
Tabii artık teknoloji gelişti.
Hem iş güvenliği açısından hem de takdir edersiniz ki beden sağlığı açısından da çok önermediğimiz şeyler. Bunlar da hizmet verenler için sempati uyandırıyor. Onlar da günün sonunda bakıyorlar, programlarını biz planlıyoruz, güvenli yerlere gönderiyoruz, düzenli bir hizmet verecek alanlar yaratıyoruz. Karşılıklı win-win oluyor.
Kesinlikle.
Burada da biz dediğimiz gibi hem operasyonel altyapımız hem de teknolojik altyapımızla bir hayli sektörü rahatlatıyoruz ve büyük bir istihdam sağlıyoruz.
Ne güzel. Ekonomiye katkı.
Özellikle de temizlik çalışanlarımız açısından potansiyellerini gelire dönüştürme modeli bu.
Hı hı.
Örneğin çok, çok oldukça.
Büyük bir imkan. Hı hı.
Şöyle düşünün mesela çocuğu okula gidiyor. Sadece öğleden sonra 3-4 saati müsait.
Hı hı. Hı hı.
Onu nerede ve nasıl gelire dönüştürecek?
Değerlendiriyor. Tabii. Part time.
Ya gayet tabii biz de bu imkanları sağlıyoruz.
Hı hı.
Hepsinin bizde çalışabilecek günleri, saatleri, datalar olarak kayıtlı. Onlar da uygulamadan kendilerine uygun işleri seçebiliyorlar. Oldukça keyif verici bir altyapıya dönüştü.
Harika. Peki biraz bahsettiniz ama sizi meslektaşlarınızdan ayıran önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Şimdi az önce operasyondan bahsettim. Kesinlikle dijital altyapıdaki gücümüz ve operasyonel hizmetimiz diyebiliriz. Örneğin bizde çağrı merkezimizde her zaman erişilebilme imkanı var. Bazı platformlarda çağrı merkezi yok. Hizmeti alıyorsunuz, mail atın, mail gönderin.
Çok önemli.
Bu bir iş yükü.
Çok zor.
Yani kapınıza biri geldi.
Kimsenin vakti yok böyle bir şeye.
Yani evet, düşün.
Ne zaman görülecek bu e-mail?
Tabii düşünün, birisi gidiyor kapıda, zile basıyor, bulamıyor ya da başka bir şey oluyor.
Tabii.
Orada hem temizlik çalışanı ya ben ne yapacağım geldim kapıdayım diyor.
Çok saçma. Hı hı. Hı hı.
Ya da işte evet, hizmet alanda diyor ki ben ne yapacağım işte gelmedi şimdi.
Hemen cevap vermek lazım. Hı hı.
Gerçekten de türlü mazeretlerle temizlik çalışanlarının gidememe hali var.
Maalesef. Hı hı.
Biz oraya da biraz empatik yaklaşıyoruz.
Hı hı.
İşte sağlık sorunları, işte günlük ihtiyaçları değişebiliyor.
Hı hı.
Yol durumu çok
Kesinlikle etkiliyor tabii.
değişken bir durum. Yani sabah kalkıyorsunuz, bir otobüsü kaçırıyor.
Bilinmez bir şey. Kaza olabilir veya tabii her şey olabilir.
Yani herkesi çok ulaşılabilir alanda düşünmemek lazım.
Doğru.
Bir otobüsü kaçırdı mı bir saat, 1,5 saat sonra vesaire gibi.
Doğru. Maalesef. Hı hı.
Biz orada hem hizmet alanı da hemen motivasyonunu sağlıyoruz.
Hı hı.
Onların hizmet alması için bölgede başka bir çalışanımıza ulaşıyoruz.
Hı hı.
Bizim çünkü 10.000'e yakın bir portföyümüz var temizlik çalışanı alanında.
Ne güzel.
Dolayısıyla hem Türkiye genelinde hizmet veriyor olmamız bize burada güç katıyor.
Şahane.
Her yerde erişilebilir bir hizmet verenimiz var.
Hı hı.
Hem de dediğimiz gibi operasyonel çağrı merkezimiz çok güçlü. Ve teknolojik altyapımız, mobil uygulamalarımızdan her şeyi anlık takip edebiliyoruz.
Ne güzel. Hı hı.
Böyle.
Çok önemli gerçekten. Her şey dijitalleşti.
Çok,
Yani bu çok önemli tabii ama çağrı merkezi diyorsunuz. Bu ulaşılabilir olmak en başta.
çok önemli.
Önemli bir avantaj bu. Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedefinizden bahseder misiniz?
Yine konuşmamızın başında globalde yer alma hedefimiz esasen yoktu ama sektör biraz da bizi oraya kadar götürdü.
Hı hı.
Almanya'da açtık ilk platformumuzu Türkiye sonrasında.
Ne güzel. Hı hı.
Orada da yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu da işte bazı ülkelerde dijitalleşme gerçekten Türkiye'nin çok önde olduğu bazı ülkelere nazaran olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Dijitalleşmemizi de Almanya'da da sağladık. Orada da yine hizmet veren sağlayıcısı olarak yer alıyoruz. Öte yandan hedefimiz değil de sektörün beni biraz zorladığı, benim de biraz imtina ettiğim bir alan var. O da franchising. Franchising talepleri var. Çünkü biz ülke geneline çıktığımızda malzemeli talepler olabiliyor.
Hı hı.
Bunlar mesela temizlik çünkü çok büyük, geniş bir spektrum. Yani koltuk yıkama da talebi gelebiliyor.
Tabii.
Dış cephe vinçle temizleme gelebiliyor.
Hı hı. Çok geniş kapsamlı. Hı hı.
Bunlarla da ilgili çağrılarımız oluyor.
Hı hı.
Oralarda bizim çözüm ortaklarımız var Türkiye genelinde.
Hı hı. Harika.
Çalıştığımız yine bölgede lokal tabii.
O çok önemli. Destek veriyorlar gerektiğinde.
Tabii bizim her yer araç imkanımız çok mümkün değil.
Hı hı.
Orada aracı olan bölgede yine onlara da bir istihdam sağlanıyor.
Hı hı.
O bölgedeki özellikle çözüm ortaklarımızın da böyle bir franchising talepleri de karşımıza çıkıyor. Hani biz Silsüpür markası adı altında tamamen bu işi yapalım diye.
Sanırım ilerleyen günlerde onu da bir konuşuyor olacağız. <chuckles>
Ne güzel, harika. Peki temizlik ücretleri artıyor. Bunu belirleyen unsurlar nedir? Neden bu fiyatlar da yükseliyor? Nasıl belirleniyor bu?
Evet. Şimdi şu özellikle yılbaşından sonra da haber kanallarında da haber bültenlerinde de görür olduk.
Hı hı. Maalesef. Tabii. Hı hı.
Bize de çokça geliyor. Gün içerisinde bütün çağrılarımıza da zaten takdir edersiniz ki herkes ücret soruyor size.
Muhakkak. Doğru.
Ücretle de ilgili hezeyan içerisinde olanlar da oluyor ya da memnuniyetle karşılayanlar da olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu tamamen kişilerin gelir düzeyiyle de çok alakalı olabiliyor.
Kesinlikle.
Biz bu konuda çok hassasiyet sahibiyiz. Elbette ki temizlik çalışanın emeğinin karşılığının bulunması. Düşünsenize, hiç bilmediğiniz bir yere gidiyorsunuz.
Çok emek veriliyor. Tabii.
Türlü türlü taşıma araçlarını kullanabiliyorsunuz.
Hı hı. Kesinlikle.
Bazen aracıyla gidenler bile yolu bulamazken biz onlardan gününde ve saatinde orada olmasını bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Öte yandan memnuniyeti sağlamak durumundalar. Bir puanlama sistemimiz oluyor vesaire.
Hı hı.
Memnuniyetin sağlanması noktasında da hem kişiye özel bir hizmet
Hı hı. Hı hı. Bölgeye göre değişiyor mu? Çünkü biraz semtlere göre de değişiyor ücretler.
yaptık biz onu. Türkiye'de sanırım bir tek biz yapıyoruz onu. Çok takip etmedim. Hatalı da bir söylemde bulunmak istemem.
Estağfurullah.
Bölgeye göre de değiştiriyoruz. Hizmet verenin gelirini sağlayacak, onun ihtiyacını ve motivasyonunu sağlayacak bir gelir dengesi ve hizmet alanının da kesinlikle bütçesine göre hizmet sağlanmasını hedefliyoruz.
Hı hı. Bütçeye uygun. Hı hı. O çok güzel. Hı hı.
Dolayısıyla burada biz böyle çok radikal hareketler etmiyoruz. Hatta gözlemlerimizde de şunu fark ettik. Diğer çok büyük bir alan değil platform.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Böyle 3-5 tane sözü geçebilecek platform var.
Hı hı.
Onlar fiyatlarını çok yükselttiler bazı dönemlerde. Biz inatla fiyatlarımızı makul seviyede tuttuk. Çünkü hizmet alım gücünü yakalayamazsanız hizmet verene de istihdam sağlayamazsınız. Bu bir terazinin dengesi.
Kesinlikle.
Gördük ki sonrasında ücretleri düşürdükleri de oldu. Biz bu dengeyi rahat sağlıyoruz. Bir sorunuz daha vardı. Kaçırdım onu ama.
Yok estağfurullah, cevap verdiniz. Temizlik ücretlerinin belirleyici unsurları sormuştum.
Evet, bu şekilde.
Hı hı.
Yani daha çok hem hizmet verenin motivasyonunu sağlayacak denge hem de aynı zamanda hizmet alanın da bütçesini koruyacak bir yapıda tutmaya gayret ediyoruz.
Hı hı. Önemli. Kesinlikle. Tuğçe Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi.
Evet.
Programımızın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız, bir tavsiyeniz var mı?
Öyle mi? Elbette. Mesajımız şu şekilde olabilir. Kesinlikle hem hizmet alansa da hem hizmet verense de konuya her zaman için empatik yaklaşmasını söylüyoruz. Hizmet alma noktasında herkesin tabii ki de evinin, ofisinin, kurumunun temizlenmesi esas ama gelen temizlik çalışanlarımızın da motivasyonunu düşünmeliyiz. Onlara da yine empatik yaklaşmalıyız. Temizlik çalışanlarımız da öyle. Silsüpür bu konuda çok güvenle kullanabilecekleri, ödeme konusunda da hem alım gücünü dengeleyen bir yapıda olduğunu hem de iadeler ve tüm koşullarda da son derece güvenilir bir altyapıda olduğunu söyleyebilirim. <chuckles>
Harika, gerçekten çok Büyük bir avantaj bu. Büyük bir konfor. Her konuda tüketicinin yanındasınız. İyi bir hizmet veriyorsunuz.
Kesinlikle.
Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler. Daha nice güzel projeler ve başarılar diliyoruz.
Evet Nesrin Hanım, sizinle de olmak çok keyifliydi. Teşekkür ediyoruz. Size de başarılar diliyoruz yayın hayatınızda.
Çok mersi. Çok mersi, sağ olun. Bugünkü konuğumuz Silsüpür Temizlik ve Hizmet Teknolojileri kurucusu Tuğçe Kistiloğlu Kahyaoğlu idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça